Merhaba arkadaşlar. Toprak Yayıncılık 6. AYT denemesinin matematik sorularını çözüyoruz bu videomuzda. Birinci soru bir temel kavram sorusu. A ve B birer pozitif tam sayı, C bir asal sayı olmak üzere verilen eşitlik görüyorsunuz. Buna göre verilen ifadelerden hangileri doğrudur denilmiş. Şimdi arkadaşlar burada içler dışlar çarpımı yaparsak bakın ifademiz şu. C kare eşittir A artı 2 çarpı B artı 5. Şimdi bakın C'nin bir asal sayı olduğunu biliyoruz. C 2 olursa ancak burası 4 olur. Şurası 4 olur. Fakat A ve B birer pozitif sayı olduğuna göre burası zaten A artı 2'nin kesinlikle 2'den büyük olması gerekir. Yani en azından 1 olması gerekir. Buranın da 5'ten büyük olması gerekir ki hani C2 C kare 4'ü sağlamaz. Dolayısıyla 2 dışındaki tüm asallar tek olduğu için C kare tektir. Yani bu iki çarpanın ikisi de tektir. Şimdi A artı 2 tekse arkadaşlar A'nın kesinlikle tek olması gerekir. B artı 5 tekse B'nin kesinlikle çift olması gerekir. Peki başka ne söyleyebiliriz? Bu şuna bakalım. Bir de bakın C'nin asal olması deniyor. Bu C kare olduğuna göre arkadaşlar C çarpı C olarak ayrılacaktır. Başka türlü o ayrılmaz. Ya 1'e C kare olur ya da C çarpı C olur. Yani o zaman bu A artı 2 ile B artı 5 direkt C'ye eşit diyebiliriz. A artı 2 C'ye eşittir. B artı 5 de C'ye eşittir. Şimdi buradan başlayalım arkadaşlar. İkinci öncülü zaten fark ettiniz. Şu ikisinin toplamı A artı B artı 7 2C'ye eşittir. İkinci öncül doğru. Şimdi C, birisi A dediğim şey C eksi 2. B dediğim şey de C eksi 5 olduğuna göre A ile B arasında arkadaşlar 3 fark vardır. Üçüncü öncül de doğrudur. C büyük A büyük B oluyor. Çünkü C eksi 2, C eksi 5 denilmiş en büyük C'dir. Zaten A'nın da B artı 3 olduğunu biliyoruz. Birinci öncül de doğrudur. Sorumuzun cevabı dolayısıyla E seçeneği 1, 2 ve 3 olmuş olur. X ve birbirinden farklı pozitif tam sayı olmak üzere ekok x'e A, EBOB x'e B'dir. Buna göre verilen ifadelerden hangileri her zaman doğrudur denilmiş. Şimdi arkadaşlar birinci öncül zaten EBOB ekok özelliği. Bakın bu direkt özelliğin kendisi iki sayının çarpımı yani x ile y'nin çarpımı EBOB'larla ekokların çarpımına eşittir. Bu kesin doğrudur. Başka ne söyleyebiliriz? Şimdi x artı a y artı b. Şimdi bu bence sayılardan etkilenir. İkinci öncülü kesin bir şey diyemem. Bunu daha sonra bakalım. Üçüncüye bakalım, x kare artı y kare ifadesi b kare ile tam bölünür. Şimdi EBOB ekok'un tanımını kullanalım. Arkadaşlar burada b kare dendiği için şuna bakacağız. Şimdi EBOB x y'nin b olması demek x ile y'nin ikisi de b ile bölünür. Yani x b çarpı k diyelim. Y de işte atıyorum b çarpı m diyelim. O zaman arkadaşlar x kare ifadesi ve y kare ifadesine bakarsak b çarpı k'nın karesi ve b çarpı m'nin karesi. Bunların ikisinin de içinden b kare gelecektir. Yani b kare parantezinde bunlar k kare artı m kare olur. Yani b karenin katı olduğu için b kare ile tam bölünür. Birinci öncül ve üçüncü öncül doğru. Şimdi ikinci öncüle baktığımızda arkadaşlar ne diyor? X artı a eşittir y artı b'ye. Şimdi neden böyle bir şey olsun? Bu her zaman sağlanacak bir şey değil. Dolayısıyla buna Kesin değil diyebiliriz. Ya bunu ancak sadece belki birer tane ya da birden fazla değer bulunabilir arkadaşlar. EBOB EKOK'ta çünkü böyle bir aralarındaki artmayla azalmayla alakalı bir şey söyleyemeyiz. Dolayısıyla sorumuzun cevabı C seçeneği 1 ve 3 diyebiliriz. Aşağıdaki şekilde ABCD ve KLMN dikdörtgenlerinin kenar uzunlukları verilmiştir. Dikdörtgen alanları eşit olduğuna göre K'nın x türünden değeri aşağıdakilerden hangisidir? Direkt olarak alanları yazalım arkadaşlar. Kenarların çarpımı eşittir K çarpı 24 üzeri x. Şimdi 24 üzeri x'i parçalıyorum. 6 üzeri x çarpı 4 üzeri x. Şimdi burayı da düzenleyelim. 6 üzeri x bölü 6, 12 üzeri x çarpı 12. Şimdi bunlar gitti. 6 üzeri x'ler. 4 üzeri x ile de şunu götürdük. Buradan bir 3 üzeri x geldi. 6 ile de 12'yi sadeleştirdik. 2 geldi. O zaman arkadaşlar K'nın 3 üzeri x çarpı 2 olması gerekir. Cevabımız A seçeneği olmuş olur. Dördüncü soru n bir doğal sayı olmak üzere A virgül n bölü x ifadesi n sayısı ile bölündüğünde x kalanı veren doğal sayıları göstermektedir. Şimdi ben bu tarz tanımları böyle çok okuyorum. Bazen anlıyorum, bazen anlayamıyorum. O yüzden hemen örneğe bakmak lazım arkadaşlar. Örnek ne diyor? A 7 bölü 3 ifadesi 7 ile bölündüğünde 3 kalanını veren sayılar. Yani nedir arkadaşlar bunlar? 7 ile bölündüğünde 3 kalanını veren sayılar işte 7K artı 3'ler. Buna göre verilen kümenin iki basamaklı en büyük elemanı ile en küçük elemanının toplamı kaçtır? Şimdi A 3 bölü 1. Arkadaşlar bu 3 ile bölümünden 1 kalanını veren yani 3K artı 1'ler. Bu da 5 ile bölümünden 3 kalanını veren 5M artı 3'ler. Ve arkadaşlar aynı sayılar olacak. Ben bu sayılara x dersem bunlar hem 3K artı 1 hem de 5M artı 3 formatında ne oldu? Bu soruda bir EBOB sorusuna döndü. Her tarafa 2 eklersek arkadaşlar burası 3K artı 3 yani 3'ün katı, burası da 5M artı 5. 5'in katı olur. Dolayısıyla x artı 2 arkadaşlar 3 ve 5'in katından 15'in katıdır. O zaman x artı 2 diyor ki iki basamaklı en büyük ve en küçük elemanların toplamı kaçtır? Şimdi 15'in katlarından arkadaşlar en küçük 15 olur. Buradan x'e 13 diyebiliriz. X artı 2 en büyük bir de ne olur 15'in katlarından? 90 olur. Buradan da x'e 88 diyebiliriz. 88 ile 13'ün toplamından da 101 gelecektir. Sorumuzun cevabı Bursa olmuş olur. MK birer gerçel sayı olmak üzere bir ikinci derece denklem verilmiş. Denklemin kökleri x1, x2 arasında bu bağıntılar geçerli olduğuna göre m değeri kaçtır? Şimdi bağıntılara dikkatlice bakarsanız x1'in küpü, x2'nin küpü, işte 3x1, x2'nin karesi, 3x1'in karesi, x2. Bu iki ifadeyi taraf tarafa topladığınızda arkadaşlar zaten sağdan da k'lar gidecek, 27 gelecek. Burası arkadaşlar tam küp açılımıdır. Yani a küp 3a kare b, 3ab kare b küp. Dolayısıyla burası x1 artı x2'nin kübü olur. Buradan da x1 artı x2'ye 3 diyebiliriz. Peki o zaman ne oldu arkadaşlar? Benden m değerini istiyor. Direkt olarak kökler toplamına bakmamız yeterli. X1 artı x2'yi bir de eksi b bölü a'dan hesaplarsak şu eksiyle şuradaki eksi gider. M artı 5 bölü 2 olur. Bu da 3'tür arkadaşlar. Buradan m artı 5 bölü 2 3 olduğuna göre m'nin 1 olması gerekir. Sorumuzun cevabı C seçeneği diyebiliriz.
Altıncı soru K1 gerçel sayı olmak üzere fx parabolü ile ABCD yamuğu şekildeki gibi verilmiştir. T noktası parabolün tepe noktası olduğuna göre ABCD yamuğunun alanı kaç birim karedir denmiş. Arkadaşlar T noktası parabolün tepe noktası. Tepe noktası y ekseni üzerindeyse arkadaşlar R'nin 0 olması lazım. Yani buradan eksi b bölü 2a'nın 0, b'nin 0 olması gerekir. Dolayısıyla 4 eksi k kare 0'dır. Yani ben buradan arkadaşlar k'nın 2 ya da eksi 2 olduğunu söyleyebilirim. Şimdi parabolün kolları yukarıya doğru olduğuna göre şunun da pozitif olması lazım. Bu açıdan bakarsam k eksi 1'in pozitif olması için k'nın 2 olması gerekir. O zaman benim fx parabolüm k yerine 2 yazarsam x kare artı 4 oldu. Şimdi bunu x yerine 2 ve eksi 2 yazıp bakalım. 2 yazdığımda 8, eksi 2 yazdığımda arkadaşlar yine 8. Şurası 8. Tamam. Dolayısıyla şu mesafe 5. Bu mesafe arkadaşlar yamuğun yüksekliğidir. Buna h diyebilirim. Buranın da 4 olduğunu biliyorum. C'yi ve D'yi bulmam lazım. Buradan da arkadaşlar fonksiyonu 13 yapan değerler. Yani x kare artı 4 eşittir 13 diyelim. Buradan da x kare 9 geliyor. Yani x 3 ve eksi 3 olur. Bu da D noktasının apsisinin eksi 3, C noktasının apsisinin 3 olduğu anlamına gelir. Buradan da yamuğun uzun tabanı 6 olur. Yamuğun alanı sorulmuş arkadaşlar. Hesaplayalım. A, B, C, D dedik. Alt taban artı üst taban 4 çarpı yükseklik 5 bölü 2'den 10, 50 bölü 2 25 olacaktır. Cevabımız B seçeneği diyebiliriz. Px, Qx birer polinom ve M gerçek sayı olmak üzere bir eşitlik verilmiş. Px polinomu x eksi 2 ile bölümünden kalan 7, Qx'in x eksi 1 ile bölümünden kalan 3. Yani arkadaşlar P2 7, Q1 3. Px polinomunun x eksi 3 ile bölümünden kalan yani P3 bize soruluyor. Şimdi bakın burada bir bilmediğimiz M falan var. Şu değerleri kullanacağız arkadaşlar. Bu değerleri kullanmak için diyorum ki P2'yi oluşturmak için şurada x yerine eksi 2 yazdım. X yerine eksi 2 yazarsam P2 artı 0 çarpı Q işte bilmem ne ne geliyor? Eksi 4 artı 3 eksi 1. Çok güzel. Burası 0 olacak zaten. Karesi 4 eksi 10 artı m. Buradan arkadaşlar bizim m'miz kaç olacaktır? Burası eksi 6. P2'nin de 7 olduğunu biliyorum. M'miz 13'tür. Peki. O zaman benim ifadem ne oldu? Px artı 4 artı x artı 2 çarpı q2x artı 3 eşittir x kare artı 5x artı 13. Şimdi ne soruyorsun? P3'ü soruyorsun. P3'ü yaratmak için arkadaşlar x yerine eksi 1 yazarsam P3 artı eksi 1 dersem burada 1 çarpı eksi 1 dediğimde Q1 geldi. O da bildiğimiz değer eşittir. Eksi 1'in karesinden 1 eksi 5 artı 13. 14 eksi 5 burası 9. Q1 arkadaşlar 3 artı P3. Buradan da P3 değerimiz bizim 6 olacaktır. Sorumuzun cevabını A seçeneği diyebiliriz.
Bir kasanın şifresi birbirinden farklı 4 rakam kullanılarak oluşturulacaktır. Kasanın üzerinde bulunan aşağıdaki tuşlar kullanılacaktır. Tuşların bunda her satırdan en az bir rakam seçmek şartıyla kaç farklı şifre oluşturabilir? Şimdi arkadaşlar 3 satır var. 4 rakam kullanacak. Demek ki bir satırdan 2 rakam seçecek. Şimdi olabilecek durumlar. 2, 1, 1 olabilir satırlar. Yani birinci satırdan 2 tane seçilebilir. Ortadaki satırdan 2 tane seçilebilir ya da en alt satırdan 2 tane seçilebilir. Şimdi en üstteki satırdan 2 tane seçmek demek arkadaşlar. 4 tane sayı var. 4'ün ikilisi. Sonra ortadan bir tane seçtim. Alttan bir tane seçtim. 2'nin birlisi. Sonra şuna geldim. Buna bakalım. 4'ün birlisi. 4'ün ikilisi. 2'nin birlisi. Buraya geldik. 4'ün birlisi. 4'ün birlisi. 2'nin ikilisi. Şimdi arkadaşlar bakın buralar sadece seçim. Şimdi mesela burası ne oluyor? 4'ün ikilisi 6, 4'ün birlisi 4, 2. 6 kere 4 24, 48. Bakın buradan seçim var. Buradan da 6 kere 8 48. Buradan 4, 4, 1'den 8. Bakın bunlar sadece seçim. Şimdi sen mesela şurada seçtiğin sayıları bir de sıralarını değiştirerek sayı yapacaksın. Yani sıralanacak. Ama soruya dikkat edin. Mesela burada şey denebilir. İşte hocam 0 başa gelecek gelmeyecek. 4 basamaklı sayı oluştursun demiyor şifreler. Dolayısıyla bunların her birini 4 faktöriyelle çarptığımızda sıralanma 48 çarpı 4 faktöriyel artı 8 çarpı 4 faktöriyel. Toplarsak 4 faktöriyel parantezinde 48, 96, 96, burası 4 kere 4 tabi 8 yazmışız. 16 olacak arkadaşlar. Hemen onu düzeltelim. 16, 16, 48, 96, 106, 112 çarpı 4 faktöriyel. Buradan da arkadaşlar çarpı sayıyı düzenlediğimizde sorumuzun cevabı 2688, yani D seçeneği olmuş olur. Dik koordinat düzleminde fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre verilen eşitsizliği sağlayan kaç farklı x tam sayısı vardır? Şimdi arkadaşlar fx'in denklemini yazalım. Fx'in denklemini yazalım. Tepe noktası 2 eksi 2 olduğuna göre a parantezinde x eksi 2'nin karesi eksi 2 dedim. 0 ve 4'ü sağlıyor. 0 yazarsam arkadaşlar f0'ın 0 olduğunu biliyorum. A çarpı eksi 2'nin karesinden 4 eksi 2 eşittir 0. Buradan a'mız 1 bölü 2. Yani fx'imiz 1 bölü 2 x kare eksi 4x artı 4 eksi 2. X kare bölü 2 eksi 2x artı 2 eksi 2 gitti. Fx'imiz bu arkadaşlar. Şimdi bu benim ne işime yarayacak? Şuraya baktığımda zaten 5 üzeri fx'in arkadaşlar önemi yok. Önemsiz. Neden? 5'in yani burayı 0 yapan bir değer gelmeyecek. Buradan bir kök gelmeyecek. Yukarıya bakalım. Yukarısı x kare eksi x eksi 12. Bu da x eksi 4'e.
X artı 3 diye çarpanlara ayrılacak. Şimdi f2x'e bakalım arkadaşlar. F2x ile x yerine 2x yazarsam 2x'in karesi 4x kare 2'ye böldüm. 2x kare eksi 4x. Yani aşağısı da 2x kare eksi 4x artı 3. Çarpanlara ayrılır mı diye bakalım arkadaşlar. Ayrılması lazım. 2x'e x ne diyelim? 3'e 1 oluyor mu? Bakalım. 2x kare eksi 4x artı 3 ayrılıyor mu çarpanlarına? Bir parçaladığımızda olmadı. Bakalım bir belki çarpanlarına ayrılmayabilir. Belki kök gelmeyebilir arkadaşlar. Bir hemen kısaca deltasına bakalım. 16 eksi 4 çarpı 2 çarpı 3. 20, evet, sıfırdan küçük kök yok. Yani ben sadece aslında yukarıya bakacağım. Küçük eşit 0 dediğimizde şuranın kökü arkadaşlar eksi 3. Bunun kökü 4. Eksi 3 ile 4 arasında hemen hızlıca bir tablo yaparsak. Şimdi tabii bu f fonksiyonun kolları yukarıya doğru olduğu için bu işte 2x kare zaten işareti artı, burası artı, artı açtık. Eksi artı. Bizden sadece arkadaşlar eksi 3 4 aralığını istiyor. Eksi 3 ve 4 de dahil olduğu için burada toplam 8 tane farklı tam sayı vardır. Sorumuzun cevabına D seçeneği diyebiliriz. 10. soru mavi renkli satır ve sütunlarda bulunan sayıların çarpma işlemine uygulanarak aşağıdaki tablo elde ediliyor. Mavi renkli satırlar şunlar arkadaşlar. Burada çok rengi belli olmuyor olabilir. Çarpma işleminde elde edilen sonuçların bir kısmı tabloda kırmızı renkli sayılarla göstermiştir. İçeri yazılıyor. Tablo tamamında rastgele seçilen kırmızı renkli sayının pozitif bölen sayısının 3 olma olasılığı kaçtır? Arkadaşlar herhangi bir sayının pozitif bölen sayısının 3 olması demek bunun tam kare olması demek. Neden? Sayıyı p kare diye çarpanlara ayırdığımızda tek bir asal çarpan olacak, bir şeyin karesi olacak. 2 artı 1'den 3 tane böleni olur. Başka türlü olursa hani kuvvetleri bir artırıp çarptığınızda 3 gelmesi mümkün değil. 2 tane olduğu anda zaten 2 kere 2 en az 4 olur. Olmaz. Dolayısıyla arkadaşlar tam karelere bakmam lazım. O zaman 3 kere 3'ün karesi 9. 5 kere 5'ten 25. 7 kere 7'den 49. Bakın 9'un yok olmaz. 11'in karesinden 121, 13 var. 13'ten 169 gelir. 17 var. 17'den 289 gelir. Bir de 19'un karesi gelir. Tabii bunların ne olduğunda bir önemi yok yani. Ben böyle yazıyorum ama 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Burada 7 tane var arkadaşlar. Toplam ne kadar var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9'a. 9'a kaçlık bu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 9'a 7'lik toplam 60. O zaman arkadaşlar olasılığımız 7 bölü 63'ten 1 bölü 9'dur. Sorumuzun cevabına E seçeneği diyebiliriz.
X ve birer pozitif gerçel sayı olmak üzere x kare artı y kare eşittir 79x çarpı y ve logaritmalı bir eşitlik verilmiş. Buna göre k değeri aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Şimdi arkadaşlar burada bir düzenleme yapalım logaritmalı ifadede. Şu 1 bölü 2 kuvvet olarak atıp şuradaki toplamada çarpmaya dönüşürse şu ifade şöyle yazılır. Logaritma x çarpı y'nin 1 bölü 2. kuvveti. Burası da k çarpı x artı y. O zaman tabanlar aynı olduğu için bu ifadeler birbirine eşittir. Logaritmaları attım. Bunu da arkadaşlar x çarpı y kök içinde olarak düşünelim. Her tarafın karesini alırsak k kare x artı y'nin karesi eşittir x çarpı y. K kare x kare artı 2xy artı y kare eşittir x çarpı y. X kare artı y kare 79y'ymiş. Arkadaşlar şuna 79y dersek 2 79xy'ymiş, özür dilerim. 2xy de burada var. 81xy çarpı k kare eşittir xy oldu. Xy'ler gitti. K kare çarpı 81 1 yani k kare arkadaşlar 1 bölü 81 olur. O zaman k'ya da karekökünü alıp 1 bölü 9 diyebiliriz. Sorumuzun cevabı E seçeneği olmuş olur. Bir ağırlık kaldırma yarışmasında ağırlıklar aritmetik dizi oluşturacak şekilde sıralanmıştır. Burak 3. ve 4. ağırlıkları seçerek toplam 65 kilogram kaldırmıştır. Cem 5 ve 6 seçerek 85 kilogram kaldırmıştır. Sadece 8. ağırlığı seçen bir kişinin kaldıracağı ağırlık kaç kilogramdır? Arkadaşlar 3. ağırlık Burak için A1 artı 2D'dir. 3. ağırlık 4. ağırlıkta A1 artı 3D'dir. Aritmetik dizi olduğu için bunların toplamı 65'miş. Cem'i yazalım. A1 artı 4D, A1 artı 5D. Bu da kaçmış arkadaşlar? 85. Şimdi hiç düzenlemeden üst satır eksi çarpı taraf tarafa topladığımda A1'ler gider. Aşağıda 9D var. Yukarıda 5D var. 4D kalır. 4D 20'dir. D'ye 5 diyebiliriz. D5 ise arkadaşlar x ifadede yerine yazarsak 2A1 5 olduğu için şuradan 10, 15, 25, 40 gelir. A1'de 20 olur. Dolayısıyla 8. ağırlık A8 A1 artı 7D'dir. Yani 20 artı 7 çarpı 5. 35 artı 20'den 55 kilogramdır. Sorumuzun cevabı A seçeneği olmuş olur. 13 yine bir dizi sorusu, bir geometrik dizi sorusu. A dizisinin ortak çarpanı 2, B dizisinin ortak çarpanı 8'dir. A8 bölü B4 10 olduğuna göre A10 bölü B5 değeri aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar A8 A1 çarpı ortak çarpanı 2 olduğuna göre 2 üzeri 7. B4 de B1 çarpı 8 üzeri 4. 1 çarpı 8 üzeri 4. Arkadaşlar bu neymiş? 10'muş. Şimdi 2 üzeri 7, 8 üzeri 4. 8 üzeri 4'e ben arkadaşlar ne diyebilirim? 2 üzeri 12 diyebilirim. Buradan düzenlersek A1 bölü B1'in arkadaşlar ne gelecek buradan? 2 üzeri 5 gelecek. 2 üzeri 7, 2 üzeri 12, 2 üzeri 5 gelecek. A1 bölü B1'in arkadaşlar 80 olduğunu söyleyebilirim.
Özür dilerim, 8 üzeri 4 değil, bir yanlışlık yaptık. 8 üzeri 3 olacak. B4'te 8 üzeri 3. 8 üzeri 3 olursa arkadaşlar burası 2 üzeri 3 3 9 olur. Yani buradan sadeleştirdiğimizde 4 gelir. 10 çarpı 4'ten A1 bölü B1'in 40 olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi aynı mantıkla A10 bölü B5'e bakalım. A1 çarpı 2 üzeri 9, B5'te B1 çarpı 8 üzeri 4. Yani A1 bölü B1 2 üzeri 9, 8 üzeri 4 de arkadaşlar 2 üzeri ne diyelim, 12 diyelim. Şimdi şurası 40. Buradan da ne gelecek? 2 üzeri 3 gelecek. 1 bölü 2 üzeri 3 yani 1 bölü 8 dersek 40 bölü 8'den ifadenin değeri 5. Cevabımız C seçeneği olmuş olur. Doğal sayılar kümesinde fn şeklinde bir fonksiyon tanımlanmış. F bileşke f bileşke f bileşke f bileşke 3 artı fk 7 olduğuna göre k'nın alacağı değerler toplamı kaçtı demiş. Şimdi dikkatlice yazalım burayı çünkü kaç tane fonksiyon var? 1, 2, 3, 4 tane f var. Şimdi f3'e bakıyorum. 3 asal mı? Evet, asalsa arkadaşlar 3 artı 2'den 5. Geldim F5'e bakıyorum. 5 asal mı? 5 artı 2'den 7. Geldim F7'ye bakıyorum. 7 asal mı? Evet, 7 artı 2'den 9. F9'a bakıyorum. F9 arkadaşlar asal değil, 9 eksi 7'den 2. Şurası 2'ymiş. Dolayısıyla FK'ya ne kaldı arkadaşlar? 5 kaldı. Şimdi iki duruma bakalım. FK 5 ise arkadaşlar K3 iken zaten bakın burada gözümüzün önünde var. F3 5'tir. Burada olur asaldan. Asal değilse arkadaşlar 5 olması için buranın ne olması lazım? 12 olması lazım. Yani K bir de 12 olur. 12 iken F12 12 eksi 7'den 5'tir. O zaman K'nın alabileceği değerler 3 ve 12'dir. Bunların toplamı 15. Cevabımız E seçeneği olmuş olur. Yukarıdaki AB yolu üzerinde düz bir sıra boyunca belli aralıklarla elektrik direkleri dikilmiştir. Her n'inci direğin birinci direğe olan uzaklığı 4 tabanında n artı 1 birimiyle ifade edilmiş logaritmada. AB yolu üzerindeki 511'in direk ile 15'in direk arasındaki mesafe kaç birimdir? Şimdi arkadaşlar ben 1 ile 511 arasındaki mesafeye bakacağım. Şimdi bakın 1 ile n, n artı 1'in logaritması. 1 ile 511 o zaman bir fazlası 4 tabanında 512 olur. 1 ile 15'e bakalım arkadaşlar bir de. 1 ile 15'te logaritma 4 tabanında bir fazlasından 16 olacaktır. Şimdi arkadaşlar zaten 1'den bakın 511'e kadar diyelim. Şurada da mesela 15 olsun. Şu hepsinden ben şunu çıkartırsam 15 ile 511'in arasını bulmuş olurum. Yani büyükten küçüğü çıkartacağız. Logaritma 4 tabanında 512 eksi logaritma 4 tabanında 16. Buradan da logaritma 4 tabanında 512 bölü 16 gelecektir ki arkadaşlar. Bunu da düzenlersek işlemin sonucu 5 bölü 2. Sorumuzun cevabı C seçeneği olmuş olur.
16. soru. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. A noktası K'ya P, B noktası N'ye P, C noktası K'ya M olduğuna göre M değerinin N türünden ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi mavi doğru y eşittir x olduğuna göre arkadaşlar P ile K'nın bir kere eşit olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü A noktası K'ya P, K ile P birbirine eşit. Tamam. O zaman şimdi seçeneklere bakıyorum. N'li falan verilmiş. O zaman ben şunu söyleyebilir miyim arkadaşlar? N nerede? Şöyle P'ye gitmiş. O zaman F'nin P olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda ben F'nin K olduğunu da söyleyebilirim. Bu da bulunsun. Başka ne söyleyebiliriz? M'nin N türünden eşit. M'yi nerede biliyorum? Şurada biliyorum arkadaşlar. F K'nın da M olduğunu biliyorum. O zaman şimdi ben hep fonksiyonda gideceğim. Ne diyebilirim? F K M'ye eşit. K yerine ben P yani F N düşünürsem F'te F N M olmuş olur. Ya F bileşke F N'dir aslında bu. Bu şekilde iç içe yazılmış. Sorumuzun cevabı B seçeneği olmuş olur dolayısıyla. 17. soru aşağıdaki koordinat düzleminde fx fonksiyonu grafiği verilmiştir. Limit x sıfıra giderken fx artı x 6'ya giderken fx artı x p'ye giderken fx 6 olduğuna göre p'nin alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar sıfıra giderken nedir arkadaşlar? Şurada k'dır. Burası k'dır. 6'ya giderken sıfırdır arkadaşlar. Bakın şurası soldan sağdan sıfırdır. Şimdi bunu bilmiyorum. Peki K'yı bulabilir miyim arkadaşlar? Bakalım şimdi şu doğrusal harekete bakarsanız şurası 4. Burası 4 olduğuna göre demek ki bu doğrunun eğimi 1'dir. Yani şurası 2 iken burası 2'dir. K'nın 2 olması gerekir gençler. K2 burası 0 ise limit x p'ye giderken fx 4'tür. Şimdi limiti 4 olabilecek sayılar zaten bakın bu belli bir bölgede sabit arkadaşlar. Şimdi 2 de olabilir. Yani şuradan nereye kadar olabilir? Buraya kadar olabilir fakat 5 olmaz. Yani 2'den kapalı, 5'ten açık. Çünkü 5'te aslında zaten limit yok soldan sağdan baktığımızda. 2 olur arkadaşlar, 3 olur, 4 olur. 2, 3, 4 olur. Bunların da toplamı 2 artı 3 artı 4'ten 9 olur. Sorumuzun cevabı B seçeneği diyebiliriz. 18. soru gerçel sayılar kümesi üzerinde f fonksiyonu tanımlanmış. F fonksiyonu her gerçel sayı için sürekli olduğuna göre k'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Klasik bir süreklilik sorusu her gerçel sayı için sürekli ise arkadaşlar kritik nokta için k için de sürekli. Yani sağdan soldan limitlere bakalım. K'ya soldan giderken fx, K'ya sağdan giderken fx'e eşit. Bu da fk'ya eşit. Ama zaten şuna ayrıca bakmana gerek yok. Çünkü niye? Burada eşitlik var ve bu polinom fonksiyon. Direkt fk için de burada k yazacaksın. K'nın sağdan limiti için de k yazacaksın. Dolayısıyla sadece şu iki limitlerine bakmamız yeterli. K yazdım. Soldan küçük olan yerden 8k eksi 4k eşittir. K yazdım. 2k kare eksi 6. Düzenleyelim. 4k eşittir 2k kare eksi 6. Karşıya atarsam 2k kare eksi 4k Eksi 6 eşittir 0. Buradan k'ları bulmana gerek yok. K'nın alacağı değerler toplamı arkadaşlar bu denklemin kökler toplamıdır. Çünkü senin aradığın k'lar bu denklemin kökleridir. Buradan da eksi eksi 4 bölü 2'den k'nın alacağı değerler toplamı 2'dir. Sorumuzun cevabına B seçeneği diyebiliriz. Gerçel sayılar kümesinde tanımlı f ve h fonksiyonu için f bileşke h parabolü aşağıdaki gibi verilmiştir. Tepe noktası h2 eşittir h türevi 4 olduğuna göre f türevi 4 değeri aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Şimdi bu parabolün denklemini bir yazalım arkadaşlar. Belki lazım olur. Tepe noktası tam şurada ortada olduğu için 6 ile 0'ın ortası 3. Diyorum ki a parantezinde x eksi 3'ün karesi artı 18. 3'e 18 olduğu için. Sıfırlardan biri sağlayacak. 0 ya da alttan biri 0 yapacak. 0 yazarsam arkadaşlar f0 a çarpı 9 artı 18'den a'mız gene ne olacaktır? Eksi 18 bölü 9'dan eksi 2. Yani f bileşke. Buraya f yazdım ama tabii bu f bileşke h. Bileşke h 0 diyelim. F bileşke h x de arkadaşlar. Eksi 2 parantezinde x eksi 3'ün karesi artı 18 olarak kalsın. Şimdi benden f türev 4 istiyor. Şuranın türevini alacağız arkadaşlar. Buranın türevini alırsam da f bileşke h x'in türevini alırsam da bileşke fonksiyonu türevi, içinin türevi, h'ın türevi çarpı f'in türevinde hx. Benden ne istiyor? F'in şeyini istiyor. 4'ünü istiyor. F türevi 4'ü istiyor. Şimdi ezbere zaten şöyle bir şey söyleyebiliriz. H türevi 2 var arkadaşlar. X yerine 2 yazacağız. X yerine 2 yazarsak zaten sağlayacaktır. Nereden biliyorum? Şurada h için f bileşke h'ta özür dilerim. 2 yazarsak x eşittir 2 için f bileşke h2 dedim. 2 eksi 3 eksi 1 karesi 1. Buradan ne geldi? Eksi 2. Artı 18'den 16. Şimdi h2'nin ne olduğunu biliyorum. 4 olduğunu biliyorum. Dolayısıyla f 4 16 olmuş oldu. Tamam. O zaman hiç uzatmayalım. Şurada arkadaşlar x yerine 2 yazarsak f bileşke h türev 2. Ne oldu? H türev 2 eşittir c eşittir diyorum çarpı f'in türevinde h2. Şimdi h türev 2 kaç? 4. F'in türevinde h2 zaten ben de sana f türevi 4. Bu neye eşit olacak? Şimdi anladınız herhalde denklemi niye oluşturduğumuzu. Buradan türev alırsak f bileşke h'ın türevi arkadaşlar eksi 4 parantezinde x eksi 3. Burada da 2 yazmıştık. X yerine 2 yazarsam 2 eksi 3 eksi 1 4. Yani bu ifade de 4'e eşitmiş. Bu nedenle f türev 4 1 olur. Cevabımız E seçeneği diyebiliriz.
20. soru arkadaşlar. Videomuzun son sorusu. Denemenin kalan sorularının çözümlerini bir sonraki videomuzda izleyebilirsiniz. Aşağıda f fonksiyonunun birinci türevinin grafiği verilmiştir. Arkadaşlar türevin kökleri için ekstremum noktalar vardır. Tepeler ve çukurlara aldanmayın. Birinci türevin grafiği verilmiş. Bu tarz sorularda hep diyoruz. Kimin grafiği? Fonksiyonun mu? Türevin mi? Buna dikkat edelim. Hemen buraya ben işaret tablosunu yapacağım. F'in türevi için bir işaret tablosu yaparsam, f türevi x için bir işaret tablosu yapacak olursak arkadaşlar sağdan zaten şurada x ekseni üstünde olduğu için artıya başlayacaktır. Eksi artı. Fx için ha şurada da eksi tabii. Buradan aşağı geldi. Azalan, artan, azalan ve artan diyebiliriz. Şimdi bakalım. 4-5 aralığında artandır. Hayır, bu tepe noktasına bakıp atlayacak olanlar için söylenmiş. 4-5 aralığında arkadaşlar azalandır. Birinci öncül kesinlikle yanlış. İkinci öncüle baktığımızda x eşittir 3 apsisi nokta artanlıktan azalanlığa geçtiği için bir yerel maksimum noktasıdır. Doğru. F1 küçüktür F2 denilmiş arkadaşlar. 1-2 aralığında bu aralıkta f artan olduğu için x'ler artarken y'ler artar. Üçüncü öncül de doğrudur. Dolayısıyla sorumuzun cevabına D seçeneği 2 ve 3 diyebiliriz. Böylelikle Toprak Yayıncılık AYT deneme 6'nın ilk kısmının sorularını çözmüş olduk arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.